Şşt. Bir, biraz tut bakalım. Hayır. Erkek deli oluyor ha. Hırçın bir koklasın kız. Hırçın yaşı büyük seviyor. Bu genç ya, yanaştırmıyor. Hırçın. Gel kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Bu da erkek küçük be ya, baksana. <laughs> Ayağı bile kaldırmadan işiyor. Daha ço- çocuk bu. Çocuk ama maşallah ayı gibi. <laughs> Maşallah. Maşallah. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. O oynamak için yapıyor. Allah'ına kurban. Gel. Ayaklara bak. Allah'ına kurban senin. Gel. Gel oğlum. Gel. Bak basarlar düzelmeye başladı bak. Arka basarları görüyor musun? Gel oğlum. Gel. Al. Aferin sana.
Gel.
Gel.
Gel lan.
Senin üstüne atlamayacak olsa şu yana doğru geç diyeceğim. Gel dişiye gel oğlum. Hiç korkma, hiç korkma. Hırçın ona yürür bırakır. Hiç korkma. Aferin oğluma. Hırçın. <laughs> Gözünden bile korkuyor Hırçın. Psikopat. Çek geri. Çık geri. Heh. Dursun dursun, hiç elleme. Hiç elleme. Aferin sana. Aferin oğluma. Gel.
Oğlum.
Hırçın daha bence kızanı tam değil. Kızan tam olsa yapıştıracak ona. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel derken bana gelme. Git hırçına. Ar- arkadan arkadan yanaşıyor.
Nereye kapattın abi?
<laughs> Hırçın çok pisliksin biliyor musun? Harbi çok pisliksin. Bırak hayvan. O onunla oynamak için yapıyor ha. Bıraksan oynayacak. Bir şey yapmayacak ona.
Hadi git o yana git.
O da önce atar yapıyor ama kaçıyor. E, normal bu köpek dört yaşında. Bu daha yaşında değil. sekizinci ayı. sekizinci aya göre bildiğin ayı yavrusu gibi.
Bana gelme. Bana gelme. Bana gelme bak kavga edersin. Yürü git.
Ya koçum benim.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
O normalde erkek olsa korkmayacak da dişi ya. Diş atıyor diye kaçıyor. Hani oğlum? Panter. Sen hırçını yerine, yerine alacaksın mecbur. Ay koçum benim. Ahmet. Kışın bu yavruyu düşünemiyorum. Kilo almaya bir başlasın bak. Bir de hafif daha boy attı mı bu zaten doksanı geçmiş. Artı doksan üçe gelir bu. Ciddiyim yani. Böyle devam ederse maşallah var.
Gel lütfen hadi. Tamam dur. Nereye gidiyorsun? Dur.
Aferin. Hır, hırçının yavrusu kendi yanında mı?
He?
Hırçının yavrusu kendi yanında mı?
Burada mı?
Dur ona da bakalım. Gel, gel, gel. Koca olan. Aferin sana. Tamam. Yılışma. Hadi git. Git tamam git. Üstümü batıracak illa.
Duman.
La git.
Gel al oğlum.
Git.
Gel.
Ayt.
Alttakini mi al?
La çağır şunu la.
Duman gel.
Duman git la.
Gel oğlum. Al.
Ömrümü yedin lan.
Tamam oğlum tamam. Zırnaşma siktir git.
Ufaklığa bak ufaklığa. Seni pislik. Dur şuradakine bakayım.
Gel.
Bu da bizim yavrulardan. Hırçının öz yavrusu. Maşallah. Oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Daha dört aylık. Aferin sana. Oğlum. Aynı hırçın. Göğüs açıklığı, surat yapısı. Maşallah patiler falan da çok iyi. Daha boy atacak, kilo atacak. Tamam. Yemek bekliyor. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Aferin oğluma. Tamam. Ufaklık yaş mamayı deviriyor. Aferin sana. Duman.
Ha? Ne yok.
Duman. Şşt. Gel, gel, gel. Duman. Salyaları yüzüne bulaşmış salyaları. Salyaları yüzüne bulaşmış. Ah. Oğlum. Yemek bekliyor. Biliyor yemeğin zamanını. Aferin oğluma. Öykümle Yavuzoğlu. Afyonlu Öyküm. Barış Çiçek'in Yavuz soyundan. Anne attı Afyon, baba attı Sivas. Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Hani çok yağmur yağdı mı lan? Allah Allah.
Gel. Gel. Al. Senin ufaklıkla duman ta nereye gitti?
Gelir. Hadi geç, geç, geç.
Ta arkada da çapar bir dişi var.
Muhammed başka bir tane atsana. Kulpu kırıldı bunun.
Gel duman. Evet arkadaşlar, yaş mamayla kuru mamayı harmanlayıp veriyoruz kankalara. Yapıştır Ahmet'im.
Evet.
Bir kilo yoğurt kabı full doluydu. İki tane de yaş mama üç yüz otuz gramdan. Bir buçuk kilodan fazla. Şimdi iki dakikaya gömecek onu. Şöyle göstereyim. Yavru mama yedi de mi lan?
Yedi, dozu konserve yedi.
Yeter ona. Çok bile. Aslında onu da mamaya alıştır artık.
Veriyor mu arada? Yavru maması var.
Yetişkin yesin, bir şey olmaz.
O zaten şimdi bak her şeyin peşinden peşinden gelir. Bir yudum ondan, bir yudum ondan, bir yudum ondan. Yer gezer. Bak gene gidiyor. Burada, burada. Gel. Bak.
Tamam duman git.
Git git oradan. Hadi.
Bu yavruyla bu kardeşler arkadaşlar. Anne bir, babalar farklı. Bitirdi mi o?
Kaldı.
Haklı öbür köpekler de ondan şey yapmıyor.
Az kaldı zaten. İki lokma sonra bir.